Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Kabak yapacağız. Köpeklere. Şöyle, bu bir parçası, bu da diğer parçası. Bu artık balkonda dur- durmaktan çürüyecekti neredeyse. Bu geçen yılın kavunu mu? Ya da bu yılın mı? Tam bilmiyorum zamanını da hafiften dışı böyle şey yumuşa, kabuğu yumuşamaya falan başlamıştı. O sebepten dolayı ben de Allah şey kısmı elime geldi. Çürümüş kısmı. Çürümüş demeyeyim de yumuşamış hani kabuğunun bazı kısımları. Çünkü yağmur yağdığında falan balkona az da olsa su girebiliyor. O zamanlarda da çürümüş. Şimdi bunu tepsiye koyduk. Ben ortadan ikiye yardım videodan önce. Şimdi bir daha bir yaracağız. Tam burası yumuşak zaten. Bu arada bunun hepsini köpeklere vermeyeceğiz. <laughs> Birazını hani eğer full çürük olsaydı, hani full çürük dediğim çok az kısmı iyi yenilebilir olsaydı şeydi de hiç çürüğü yok hani dışı bir tek dıştan öyle olmuş. Onun dışında içinde bir sıkıntı yok. O yüzden işte köpekler de yine bayağı veririm zaten de hani bir bütün kabağı zaten vermek köpeğe şey yarardan çok zarar olur hayvana. Hani fazlası zarar her şeyin. Köpekler de vardı arkadaşlar. Dün olanı anlatayım. Dün belediye gelip almış bizimkiler. Geçen videoda bahsetmiştim. Onlar kaçıyordu işte. Biz de babamla orayı kaçtıkları yeri şey ettiydik. Böyle güzel telle şey ettiydik işte, kapadıydık. Teli parçalayıp yine kaçmışlar. Böyle olunca bu sefer işte bir tane komşu var. Hani apartmandan değil de karşı binada ama zaten genel olarak hep o şikayet ediyor. Yine şikayet etmiş köpekleri işte. Son biz o işte babamlar falan işte annem babam işte ben de okuldaydım. Belediye gelmiş köpekleri almaya. Sonra işte Bulut'u hani Bulut kaçık değil miydi de almadılar, yoksa Bulut'u yakalayamadılar da mı almadılar, orasını bilmiyorum. Yani annem diyor ki Bulut çipli diye mi ne almamışlar diyor galiba. Ee, babam diyor ki Bulut'u yakalayamamışlar da almamışlar diyor. Sonra işte arkadaşlar belediyeyi aradık. Şey pardon belediye diyorum. Neydi veya işte barınağı aradık böyle böyle diye. Onlar da madem <laughs> alıyorsunuz geri verecekseniz niye alıyorsunuz? O da hani saçma. Dediler ki iki ile dört arası gelebilirseniz alabilirsiniz dediler. Sonra babam gitmiş işte geri getirdi bunları. Bir tane de bir tane değil de iki tane uzun da zincir aldı. Bunları işte biz okula giderken bağlayacağız artık çünkü. Mesela bugün hiç kaçmadılar. Niye? Bugün bu arada dün babam yırttıkları teli de geri bağlamış ama Hani yine yırtabilirler, güven olmaz bunlara. O yüzden mesela bugün yırtmadılar. Çünkü hani ben evdeyken benim okula gittiğimi görüyorlar ya, o zaman mesela evde değilken kaçıyorlar, evdeyken kaçmadı, kaçmıyorlar yani. Ona da akılları nasıl eriyor anlamıyorum. İşte arkadaşlar o şekilde artık yavruların ikisini de okula giderken evet, şurası çürümüş kısım. Göstereyim. Bir tek burası çürük. Onun dışında güzel. Şimdi bunu nasıl içine alıyorlar? İlk defa hani tek başıma yapacağım kabak. Bunun çekirdekleri falan da değerli diyebiliyorum. Hatta şunu da bir daha ortadan ikiye keseyim. İşte ne diyorduk en son? Köpekler bugün e, yani et de olacak bu arada. Sırf kabağı haşlayıp vermeyeceğim. Zaten öyle yemeye, yememe ihtimalleri yüksek. Kabak çok da vermeyeceğim. Yani çok fazlası da zarar çünkü. Şeyini de vereceğiz işte. Kararını da vereceğiz. Şöyle şu kısmı bir koparalım. Arkadaşlar çok güzel yapamayabilirim. Sonuç olarak ilk defa ömrümde tek başıma kabak şey ediyorum. Şu çürük kısmı da keseyim. Bunların galiba kabuğundan falan da ayrılması gerekiyormuş da. O kadarını ben yapabilir miyim? Orası meçhul. Ben hani köpeklere kadar keseceğim. Bir de çekirdekli kısımlarını ayıracağım. Kalanını gelince babam halleder. Burada böyle bir parçamız var. Çekirdeği mekirdeği yok. Kabakta bu arada yüksek lif var. Lifin dışında işte sindirimi kolay mı? Fazla lif olduğundan hani çok verirseniz köpeğin sindirimini zorlar. Hatta ben kabak köpekler için faydalarını falan açıklama kısmına bırakayım. Unutmazsam. Faydasını, yararını, zararını bırakayım. Siz oradan okuyun. Tamam, bu bu şekil oldu. Bu arada bunun hani şeyini daha şey etmek gerekiyordur da hani ben köpeklere çıkacak kadar mesela burası da şeysiz bir kısım. Çekirdeksiz. Bol lifli. Hani bu balkonda daha dursa çünkü şey olacak.
Kafam da gözükmüyor da kafamı da görmeyi verin zaten. Kafama ihtiyaç yok videoda. Bunların çekirdekleri arkadaşlar kurutulup yenebiliyor yani kabak çekirdeği, o da faydalı bir şey. Şu çürük olmayan kısımdan koyayım. Bu sefer onu keselim. Yedikleri kısmı koyar mıyım videoya bilmiyorum. Çünkü bu video bile şey olacak bayağı. Ne der ona? Yetmeyebilir çünkü bayağıdır video çekip çekip atmadığımdan atacağım da üşeniyoruz atmaya. on bir dakikalık video çekim şeysi kalmış telefonda. Hafızası. Bıçağımızı da koparmadan keselim. Hafıza biterse arkadaşlar birazcık şey olacak. İş yarıda kalmış gibi olacak. Azıcık boşaltıp geri videoya alabilirim ama tam bu yarılır diye tahmin ediyorum. Şu yanları kaldı bir tek. Heh. Bir bu yan kaldı şimdi de. Tamam. Şimdi ilk hangi tarafı yapalım? Bunu böyle koyalım. Bunun burası, burası da azıcık çürümüş gibi. Arkadaşlar çürük kısımlardan ne köpeklere ve Allah bu bayağı kapladı şeyi. Köpeklere de vermeyeceğim. Biz de onlara atarız büyük ihtimalle. Çürük kısımlarını. Oradan da artık çürükleri böcek mi yer orasını bilmiyorum. Çöpten ne olur. Oy. Onun dışında arkadaşlar işte dün bayağı bir başta haberi duyduğumda köpeklerin belediye işte barınağa götürüldüğünü bayağı işte üzüldüm. Ama hani annemler aramış barınağa, gelip iki ile dört arası alabilirsiniz demişler. Tamam, şu, şunu da bir ayıralım. Böyle güzel bir dilim çıkardık. Bunun bir kabuk kısmını soyalım.
Tam buradan da birazcık köpeklere arkadaşlar kesiş yapalım. Hani şu lifli kısımlarını koyuyorum. İnşallah yeniyor yani. Bir sıkıntısı yoktur köpek için. Bu şekilde atıyoruz. Hani kabak şu ana kadar bulut hani yemiştir. Buluta da acıkın koymuşumdur belki yemeğine. Yavrular galiba ilk defa yiyecek. Buluta bir kez daha kabak yaptığımızda vermiş olabilirim belki acık. Katmış olabilirim, hatırlamıyorum. Hoppa. Tamam. Şu, şu kısmı bunun kabuğundan so-, kop çıkarma işinde babamlar halleder. Şunu da Allah, çekirdekler uçtu. Arkadaşlar ben bu işleri halledeyim. Sonra geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya yani bu kadar koydum. Görüyorsunuz. Ee, yani burada çekirdekleri falan filan. Daha aslında konulurdu. Da dedim şey hani çünkü bir yığın kabak var burada, görüyorsunuz. Bunlar ben açıp da içine bakmasam çöpe gidecekti. İşte daha konabilirdi. De internette falan da zaten şey diyor. Hani fazla liften. Evet arkadaşlar, az önce şeyden kaynaklı, hafızanın dolmasından kaynaklı video kapandı. Şimdi işte bu kadarını ayıkladık. Şimdi içine eti atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi etimizi de koyduk içine. Ee, birazcık eti koyması zor oldu çünkü poşet etin içine sıkışmış. Et de donduğundan onu bir saat suda çözdürtmeye çalıştım. Hatta buraya da et parçaları yapışmış. Bunları da çıkartayım ben. Evet arkadaşlar, oraya sıkışan şeyleri çöpe attık. Şimdi burada şeyimiz var işte, tavuğumuz. Ay tavuk. Ne var bunda? Tavuk yok, pardon. Tavuk derisi olabilir. Çünkü geçen hani beleşe aldığımız kasap var ya, hani beleşe şey alıyoruz. Büyük kemik alıyorum falan filan. Onda tavuk derisi ve şu şey, bu kırmızı olan da şeyin derisi arkadaşlar. Akciğerin falan zar gibi şeysi oluyor ya. Hani kurban falan kestiğinizde görmüşsünüzdür. Çünkü kasaplar genelde işte onu zar gibi şeyi soyup ve satıyorlar. İşte onun şeysi. Şimdi buna su koyacağız.
Evet arkadaşlar, ekstra şimdi suyumuzu kattık, ekstra bir şey kaynağı kullanmayacağım. Ka- karbonhidrat kaynağı. Niye? Hem pirincimiz bitik hem yulafımız bitik. Ekmeğimiz de hani çok yok. Zaten bal kabağı da çok koyduğumuzdan hani karbonhidrat yerine bugün bal kabağı var gibi düşünebilirsiniz. Etin yanında. Şimdi bunu pişireceğiz. Bu piştikten sonra da belki videoyu alırım, belki almam çünkü hafıza dolmuş. Şimdi acık bayağı eski videoları paylaşmam gerek. İşte iki hafta önceki falan çektiğim videoları bir editleyip paylaşayım ben. Hafıza boşalsın. Hem o sırada da bu pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Güzelce pişmiş şeyimiz. Etimiz de pişmiş. Kabak da pişmiş. Kabak aslında pişince biraz şey olmuş gibi şeyin içinde. Ee, yok, buralarda var yine. Yani azalmış gibi gözüküyordu da tam varmış. Bu şekilde bunu şimdi birazdan balkona koyarım, acık soğusun. Sonra akşama doğru falan da veririm. Zaten şu an hava karar, karardı. O şekilde bunu şimdi balkona koyayım, acık soğusun.